Noel Baba dediğimiz gecelerin yaklaştığı şu zamanda maalesef maneviyatımızın yıkılmış bir durumda olmamıza rağmen gittikçe maneviyatı yıkılan bir durum mevcut. Biz gençlerimizi evvelden diyorduk ki bir manevi gençlik yetiştirelim ama yapılan işlemlere bakıyoruz, eylemlere bakıyoruz. Gençlerimiz maalesef manevi çöküşü daha hızlandıracak eylemlere sebep veriliyor. Biz isterdik ki Elsium diye yeniden açılan A V M'de daha güzel etkinlikler yapılsın, daha etkinliklerle güzelleştirilsin ama kültürümüze, ananemize, örfümüze uygun etkinlikler. Ama ben şu esnada Elsium'un açılışından beri gördüğümüz nokta gençlerimizin maalesef ki maneviyatını yıkacak tüm programlar orada yapılmaya başlandı. Giden her ufak çocuğa başlarına Noel Baba şapkaları takılarak çocukları sevindirme şeyleri, çocuklar, anneler böyle başörtülü olmasına rağmen, muhafazakar kesim olmasına rağmen o sevinçleri bir görülse insanın içi yanıyor. Böyle bir şey olamaz yani. Biz Elazığ olarak kültürüne bağlı olan bir şehir, şu esnada kültürü komple maneviyatı yıkılan bir şehir olmaya adayız. Bir de sıkıntımız Elsium'daki gelen, genel olarak muhafazakar kesimin esnafları mevcut. Hepsinin de şeyinde, camında Noel çiçekleri bulun. Bu nasıl kendilerine kabul ettiriyorlar? Hangi değere göre bunları kendi örfüne yakıştırıyor? Ben onu anlamıyorum. Sırası geldiği zaman biz dindarız diyorlar ama icraata geldiği zaman maneviyatın çöküşünün şunu en anlamda yaptığımız bir noktaya geliyor. Yapılacak o konser hepimizi kökten manevi. Ama en büyük sıkıntı sessiz bir şey vardır ortada. Sessizlik var ortada. Yani ses çıkaran yok. Amiri valimizden tut hiçbiri ya bu olamaz, bu çocuk, bu milletin manevi değerlerine aykırıdır diyen hiçbir S T K'larımız yok. Yani bizim şu esnada en büyük sıkıntımız maalesef manevi çöküşü hızlandıracak tüm projelere sessiz kalıyoruz. Ve sessizliğimiz de öyle bir hale geldik ki biz ülke olarak batmak durumuna girmişiz. Cenab-ı Allah bize afet belaları yolluyor ama biz bir türlü kendimizi uyanacak bir hale getiremiyoruz.
Elsium'un tanıtım amacıyla şehrimize davet ettiği, toplumumuzun değer yargılarıyla, kültürüyle, maneviyatıyla e, bağdaşmayan, paralellik göstermeyen e, sanatçı veya e, kimlikleri toplum olarak e, hoş görmüyoruz. Toplumumuza bilinçli, toplumun manevi değerlerine bilinçli bir suikast girişimi olarak görüyoruz. Çünkü e, bu tür etkinliklere davet edilen kimselerin genç nesle özellikle e, örneklik teşkil etmesi gerekiyor.
E, bu tür etkinliklerde sanatçının toplumun kültürel değerlerini yansıtması, kültürel değerleriyle barışık olması, manevi ve ahlaki değerleri yansıtması gerekirken, eşcinsel kimliklerin ya da ahlaki ve manevi değerler yönüyle e, topluma uygunluk göstermeyen kimselerin seçilmesi, özellikle bunun şatafatlı biçimde top, e, yansıtılması, bunun e, şehrimizin gündemine gelmiş olması, e, bu şehrin e, sakini olarak bizi derinden etkilemiştir, derinden üzmüştür. Bu konuda yetkililerimizin daha duyarlı olması, genç neslimize, gelecek neslimize örneklik teşkil edecek kimlikleri seçmesi ve bu konuda sivil toplum örgütlerinin kitlesel halde e, bir karşı duruş göstermesi, bununla ilgili girişimleri engellemek için e, çaba göstermesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü e, bu tür girişimlere tepki yetersiz kaldığında, toplum duyarsız kaldığında olağanlaşmaya başlar, sıradanlaşmaya başlar. Bir noktadan sonra önüne geçilemez ve manevi, ahlaki noktalar, değerlerin vardığı nokta ortadayken, toplumun bugün manen inşa edilmesi gerekirken imha edecek girişimlerin topluma büyük oranda zarar vereceği ve gelecek nesil adına, inanç ve manevi değerler adına e, biz de kaygı uyandıracağı kanaatindeyim. Dolayısıyla bu tür e, etkinlikler konusunda toplumumuzun e, kanaat önderleriyle birlikte mülki amir ve e, şehrin ileri gelenlerin, bürokratlarının tepki göstermesi ya da önlem almasını vatandaş olarak talep ediyorum.
Tabii yeni yılın gelmesiyle birlikte e, Noel olarak bilinen, kutlanılan eğlence adı altında insanların ifsad edilmesiyle ilgili birçok programlar düzenleniyor. Şehrimizde de e, büyük bir e, istihdam sağlayan e, Elsiyum adındaki alışveriş mağazasının e, bugünlerde sosyal medyada e, afişe ettiği e, bizim örfümüze, adetimize, gelenek ve göreneklerimize, dinimize uygun olmayan ve toplumun, gençliğin özel özellikle de model olarak gösterilmek istediği e, gayri ahlaki e, insanların getirilip orada eğlence düzenlemesi, ben bir mahalle muhtarı olarak e, esefle kınıyorum. E, bu gibi şeylerin yapılmaması noktasında e, buradan çağrıda bulunuyoruz bu programı düzenleyenlere. E, isteriz ki şehrin kültürüne, dinimize e, uygun e, sanatçıların getirilerek e, programlar yapılmasını isteriz. E, her gün televizyonlarda görüyoruz Elazığ'ı tanıtma adına yok efendim falan falan şeyler yapılıyor. E, Görseller hazırlanarak şehrin tanıtımını yapılıyor. Kültürümüze dayalı kürsübaşı programları yapılıyor. Toplumun ifsad edilme noktasında da böyle alışveriş merkezlerinin bu şekil e, organizeler yapması tezatlık e, oluşturuyor. E, buradan tekrardan bu gibi programların yapılmaması, gençliğin ihyası noktasında örnek alabilecekleri e, modellerin e, getirilip e, eğlence yapılacaksa, tanıtımlarını yapacaklarsa bu gibi e, tanıtımlar yapılsın.
Malumunuz ki bir hafta sonra yeryüzünün en büyük kepazeliği işlenecek. Bu öyle bir kepazelik ki Hristiyan dünyasının kendi kendisine Hazreti İsa'ya izafe ettikleri bir uydurmanın provasını yapacaklar. Biz ümmet-i Muhammed olarak kendi değerlerimize sahip çıkmadığımız için bu haldeyiz. Zira Kur'an'da Allah Azze ve Celle'nin beyan ettiği gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da beyanda bir kavim kendini değiştirmedikçe Allah o kavmi değiştirmez. Demek ki bu kavim kendisini değişti. Bu toplum kendisini değişti. Kendi temel yapısı, kendi dinamiği olan İslam'ı üzerine söküp attı. Hristiyanlaşma, Yahudileşme temayülü içerisine girdi. Bu Hristiyanla ve Yahudileşme temayülü bu toplumu öyle aldı, çepeçevre kuşattı ki artık şehrimizin göbeğinde, yani şu şehirde, şu Elazığ'da, Mamuratül Aziz'de, bu şehir İslam'dan sonra Orta Doğu'nun payitahtı olan bir şehir. Bu şehir Harput'ta yetişen İslam uleması Orta Doğu'da, Irak'ta, Şam'da, Mısır, Ezher'e kadar bütün medreselerde ilim adamı gönderen bir şehir olduğu halde bu şehrin manevi yapısına dinamit koydular. dört Aralık günü şu şehre, şu şehrin en büyük oteline bir çift cinsiyetli getirdiler. Getirenler kimlerdi? Getirenler bu şehrin oturup kalktıkları zaman, biriyle muhabbet ettikleri zaman, biriyle hemhal oldukları zaman dini ağzından düşürmeyen, manevi değerleri ötelemeyen, manevi değerleri ön plana çıkaran insanlardı. Şehrin zengin kodaman iş adamları. Bu şehir maneviyatına sahip bir şehir. Bu şehir milli değerlerine sahip bir şehir. Bu şehrin manevi ve milli değerlerine sahip çıktığı içindir ki İnsanlar ister istemez birbirini sever, birbirini kucaklarlar. Ama bu kucaklamayı içeriden görünmeyen bir el dinamitlemeye çalışıyor. Nasıl mı? Bu yıl Noel'e denk gelmesin diye o kadar sinsi davranıyorlar ki, uyanık davranıyorlar ki otuz bir Aralık'a denk gelmesin diye otuz Aralık günü Kendi Instagram sayfasında paylaşmış olduğu bir dansla fuhşun, aşağılığın en daniskasını işleyen bir kadını, onu getirecekler Elysium'a. otuz Aralık gecesi. Neden otuz Aralık? Çünkü otuz bire gelse efendim biz yılbaşı kutlamadık hesabı yapacaklar. Yok böyle mantık. Sadece şehri provoke etmek için. Şuradan ben şunu sesleniyorum. Şu ümmetin öncülerine, şu ümmetin kanaat önderi olan insanlara, şu ümmetin yazar çizerlerine, şu ümmetin manevi yönü ön planda olanlara, Allah rızası için ne olursunuz kanaat önderiyseniz kanaat önder olunuz. Çıkın haykırın şu milleti. Şu şehrin manevi dinamikleri ayağa tutun.